Burada bize bir kullanma kılavuzu veriyor.
Kolları takıyoruz burada genel.
Kolları tak. Arkadaşlar bunu çıkartmamız gerekiyormuş. <laughs> Çok zor gerçekten.
Çok zor ya ben...
Ay çok güzel o, kocaman. Two hours later.
Ha. Tamam.
Hadi o zaman şimdi oynama zamanı. Şimdi elimizde bir tane Color Reveal araba var. Bu sıcak suda başka renk oluyor, soğuk suda başka renk oluyor. Şimdi ahtapotun kafasına su dolduracağız. Ve sonrasında da oyuncak zaten kendiliğinden dırırırırt diye
Bu da baştan sona kadar gelecek mi bu?
gelecek tabii. Özelliği o.
İnşallah.
<laughs> İnşallah değil maşallah. Tamam hadi bakalım başlayalım. Şimdi suyumuzu alıp hemen geliyoruz. Oyuncağımız oynamaya hazır. Şimdi bir adet sıcak suyumuz var ve bir adet <laughs>
Enes'imiz. <laughs>
bir adet de soğuk suyumuz var arkadaşlar. Bu ahtapotun kafasına soğuk suyu Enes döker misin?
Tabii ki. En zor olanı bana verdin. Teşekkür ederim.
<laughs>
Direkt böyle şart.
Oho!
Oldu.
Kapatalım. Şimdi sıcak suyumuzu da şuraya dökeceğiz.
Elini yakma, dikkat et.
Evet arkadaşlar, elinizi yakmayın, dikkat edin. Siz de. Tamam. Bu da hazır. Bunu şimdi geri yerine koyayım hemen. Tamam, bu da hazır. Sıra oynamada. Evet Enes. Başlıyoruz o zaman.
Şimdi arabamızı alıyorum. En başta soğuk suya mı koyalım?
Hayır, hayır. İlk önce sıcak su.
Tamam.
Şimdi evet asansöre yerleştireceğiz.
Asansörümüzü yerleştiriyoruz galiba burada bunu.
Yerleştirdik. Şimdi kaydırağa doğru çıkartıyoruz onu.
Hı hı.
Allah'ım çok güzel. Tamam. Şimdi ittiriyoruz. Ay düştü mü?
Düştü.
Şimdi aşağı indir.
Şimdi üstün kapanmadı ama.
Kapanır.
Heh.
Birazcık daha indir kaldır, indir kaldır, indir kaldır. Hoppa, hoppa, oh.
Oo.
Oh. <laughs>
Tamam, rengi sarı oluyor galiba.
Evet, sarı. Şimdi hoppa diye ittireceksin onu. Gel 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 gel. Hoppa. Ay! Bir dakika, buradan aşağı iniyor. Gitti.
Şimdi hareket ettireceğiz bir daha galiba ön taraftan. Ön taraftan.
Ön taraftan mı?
Evet.
Gor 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 gor. Gor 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 gor.
Gır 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 gır. Bir daha şimdi önden bir daha kolu çevireceğiz.
Ha. Oo geliyor. Oo. Hoppa! Yappa! <laughs> Çok çok güzel oldu gerçekten.
Bu kadar hızlı gelmesini beklemiyordum ben de.
<laughs> Ahtapotun kollarıyla içine soğuk su koymuştuk hatırlıyorsanız. Şimdi ahtapotun kollarıyla bir daha yıkayacağız. Bakalım şimdi ne renk olacak. Ay çok güzel ya. <laughs> İster misin denemek?
Gel biraz da ben yapayım.
Peki içindeki su ne kadar azalmış merak ettim.
Bakalım. Oo, daha var. iki üç araba daha yıkarız.
İyi, daha var. Evet, iki üç araba daha yıkanır bununla.
<laughs>
Bence oldu. Oh, vallahi ben bile serinledim arkadaşlar.
Buraya koymuyoruz ama olsun.
<laughs> Evet, yolluyoruz. Bye bye.
<laughs>
Ya ne kadar tatlı.
Nereye?
Çok güzel. Enes, sana bir sürprizim daha var.
Hı hı.
Biz bir önceki videoda Color Rebel oyuncak açılımı yapmıştık. İki tane daha oyuncağımız var. Hot Wheels oyuncağı.
Onları da burada olacak. Uyumlu mu bunların hepsi birbirine?
Onları da evet evet evet. Hepsi birbirine uyumlu. Şimdi üç tane arabamız olmuş olacak.
Tamam.
O yüzden hemen bence diğer Hot Wheels'ları da çıkaralım, oynayalım onları da. Bakalım onların renk değişimi nasıl olacak. Şimdi Color Rebel Hot Wheels'ları çıkarma vakti. Bu da Batman'in arabasına benzemiyor mu?
Batmobile'ine benziyor aynen.
Evet, şimdi de bunları deneyelim. Şimdi ben buradan başlayayım. Sen oradan devam et.
Tamam olur.
İlk başta ben bununla başlamak istiyorum. Şimdi buradan şöyle arabamla geldim. Yukarıya doğru çıkıyorum. Katıma geldim. Şimdi buradan hoppa Hot Wheels'ımı gönderdim. İlk önce sıcak suya batırıyorum. Bunun rengi soğukta belli olacak. Çünkü daha önce biz oyuncak açılımı yaptığımız için sıcağa yaptık.
Sıcakta yaptığımız için.
O yüzden hemen devam ediyorum. Buraya getiriyorum.
Aa, çok iyi.
Tık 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 diye attım. Git bakalım. Hop. Tamam, bundan sonrası sende.
Tamam, şimdi sen buradan bunu attıktan sonra yarabbim şükür. <laughs> Tekrardan buna su veriyorum. Soğuk suyu. Değişiyor sanki ama sorun.
<laughs>
Evet.
Ya zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi car wash deyince normal bir arabayı ıslatmak önemli olan.
Yani yıkadık, daha temiz oldu şu an. Olmamışlar videosu mu çeksek biz?
<laughs>
<laughs> Tamam, bunu da çıkartıyorum.
Buradan böyle gidiyoruz yine. Hop, of, hop. Yapıyoruz. <laughs> Buradan aşağı. Yine geldik. Dın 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 dın. Hop.
Bakalım turuncu arabamız ne renk olacak?
Heh, sarı oldu. Demek ki bunların son kullanma tarihi var herhalde. Onlar daha önceki video olduğu için. <laughs> Yukarıya çıkarttık. Biraz geri gelsin.
Biraz geri gelmesi lazım.
Tamam. Yine oraya düştü.
Yine boşa düştü.
<laughs> Demek ki bizden şey olmazmış. Oto yıkamacı. Zaten bu kadar oto yıkama sen gördün mü daha önce bu kadar kapsamlı oto?
Ben Amerika'da görmüştüm.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne zaman gittin Amerika'ya?
<laughs> Geçen yıl.
<laughs> Hmm.
Biraz evet.
Evet. <laughs> Sen şey gibi değil.
Böyle su çekerler ya.
Hayır, inek sağıyor gibi.
<laughs>
<laughs> İnek sağıyor gibi birazcık. Çok güzel yıkanıyor.
Evet.
Ama niye bu değişmiyor?
Demek ki sadece sıcak suda değişiyor. Bunun da son kullanma tarihi yaklaşmış <laughs> olabilir belki.
Soğuk. <laughs>
Ya da belki yeterince soğuk olmayabilir artık.
Yok, ya, soğuk hala. E...
<laughs> Soğukmuş.
<laughs> Hoppa. Ya keşke şey olsaydı, biz de içine atlayıp şey yapabilseydik, biz de yıkasalardı. <laughs> Güzel olurdu. Evet arkadaşlar, bugün Enes benimleydi. Teşekkür ederim yanında olduğun için. Birlikte açtık bu kocaman oyuncağı. Ben tek başıma zor açardım.
Benim için de güzel bir deneyimdi ve bu benim ilk Hot Wheels'ım. Hı hı.
Öyle mi?
Daha önce hiç oynamamıştım.
Hiç daha önce oynamadın mı?
Yok, hiç Hot Wheels'ım olmadı. Evet.
Gerçekten mi? Darara. Evet arkadaşlar, Enes bugün bizlerleydi. Enes'i daha fazla görmek istiyorsanız Ced-Go Toys YouTube kanalında yorumlarda belirtin. Deyin ki Enes abi gel birazcık daha oyun oyna, biz seni çok sevdik. Böyle videoların devamını istiyorsanız, daha fazla oyuncak görmek istiyorsanız yorumlarda tekrar belirtin ve Ced-Go Toys YouTube kanalına abone olun. Videoyu beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın, birlikte izleyin. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bakın, oyunlar oynayın. Hayatınıza renk katın. Şimdilik hoşça kalın.